Selam dostlar, merhabalar. Bugün sizlere havadan, sudan <laughs> bahsetmeyeceğiz tabii ki. Havanın enerjisi belli. Son 3 aydan beri oldukça sıkıntılar, sıkıntılı süreçler yaşam enerjimizin tamamına yansıdı. Eve, işe, yaşamınıza, bedeninize tamamıyla yansıdı dostlar. Şimdi gelin biz bunların hepsini değiştirelim. Hayatınızda yeni bir yol, yeni bir plan ve yeni bir zenginlik alanı açalım. Standart düşüncelerinizden çıkarsanız bolluk bilincinin içerisine tamamıyla girersiniz. Ve topraklanırsanız. Yani bedeninizde en azından bir tane bakırı taşıyın arkadaşlar. Yetmez, günlük hiç yapamıyorsanız çimlerin üzerine ya da bir yeşile sarılın dostlar, sarılın. Negatifliklerinizi atın, vücut yorgunluklarınızdan kurtulun. Eve girince hanımla ya da kocayla kavga olmasın. Muhabbet olsun. Dinleyin, anlayın, gezin. Hafta sonuna çok güzel bir plan yapın. Gidin elinize bir bidon alın. Dağdan, taştan, bayırdan bir su doldurun gelin diyorum. Herkese bir farklılık nüksedeceğine eminiz dostlar diyorum. Bolluk, bereket inancı ve sizde olması için biz bakırı yüksek derecede tavsiye ediyoruz. Şu ağrılarınızdan kurtulun da vücut direnciniz biraz daha artsın dostlar. Şifa olsun.